Bilgimiz dahilinde geliştirerek yapmaya çalışıyoruz. Biz Esat abiye bir vefa borcu olarak daha fazlasını yapmak istememize rağmen onun fotoğraflarından oluşan bir sergiyle şereflendirmek istedik. Onu her toplantımızda anmaya çalışıyoruz. Herkesin Esat abiyle bir anısını vardır ve olmayan sanki yoktur. Her yönüyle de mükemmeldir. Yemekten sanata, dernekten hayatın her alanına muhakkak el tutmuştur. Hepinizin de onun tuttuğu yoldan yürümesini ve onu saygıyla anmasını temenni ediyor. Tabipler Odası'ndaki arkadaşımıza sözümü veriyorum.
Merhabalar arkadaşlar. Ben Aydın Tabip Odası Yönetim Kurulu Genel Sekreteri Doktor Hasan Metin Öztürk. Bugün burada 2020-21 yıllarında başkanlığımızı yapan Sayın Doktor Esat Ülkü'nün kendi fotoğraflarından oluşan bir sergiyi açarak kendisini anmak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Hepiniz bu açılışa katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Esat Ülkü, Doktor Esat Ülkü bizim için gerçekten bir abi, bir önder, bir yol göstericiydi. Bu anlamda kendisi bize hala yol göstermekte. Biz kendisini saygıyla ve rahmetle anmaktayız. Bu anlamda tekrar ben hep katıldığınız için teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.